Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bu sabah kahvaltıda çayın yanında güzel gider bir kayısı tatlısı yapacağım. Kayısılarımı yıkadım. Bir bardak suyum var. Bir çay bardağı tuz şekerim var. Bir kasa kayısım var. Cevizim var. Kayısımız ufaktır ama çok lezzetlidir, organiktir. Bizim bahçeden biz kurutuyoruz. Ben bunu sade iki veya üç dakika kaynatacağım, yeterlidir. Şerbetinden pişireceğim. Suyumu ekledim, kayısıyı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İçinde fazla kaynatmıyorum. Kayısım yeterlidir. Tek üç dakika kaynattım, yeterlidir. Bunu süzeceğim. Bir kaşık yağ ekliyorum. Yeterlidir bu. Şerbetini hazırlıyorum. Bir çay bardağı toz şeker ekleyelim. Bir bardak su ekleyelim. Şerbeti ekleyelim. Bu şimdi şerbetinden pişecek. Pişmeye bırakıyorum. Tatlımız yeterlidir. Kıvamını aldı. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir misafir gelince de tatlı, hazır tatlı yoksa da hemen beş dakikada yapabilirsiniz. Hem basit hem lezzetli. Ceviz ekleyelim. Tatlımız da hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.